Bildiğiniz üzere sınavlar iptal edildi. Peki bu iptal açıklamasının ardında üniversitelere bir sonuç çıkartabilir miyiz? Yani üniversite öğrencilerinin merak ettiği sonucu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamada aramak ne kadar doğru? Şimdi videoya geçmeden önce şöyle bir açıklama yapacağım. Bildiğiniz üzere üniversiteler Yükseköğretim Kurumu'na ve diğer eğitim öğretim kademeleri de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Yani ikisi farklı kurum. Fakat bu iki kurum şu pandemi döneminde karar alırken muhakkak ki Sağlık Bakanlığı'na danışarak bu kararları alıyor. Sağlık Bakanlığı'na ve Bilim Kurulu'nun onayıyla bir karar vermek zorundalar. Çünkü bu karar, verecekleri karar insan sağlığına doğrudan etkili olacak bir karar. Milli Eğitim Bakanı ilk başta sınavların yüz yüze yapılacağını açıklamıştı. Fakat ondan sonra bildiğiniz üzere bir bilim kurulu toplantısı oldu ve bu bilim kurulu toplantısından bir gün sonra sabah saatlerinde de sınavların yüz yüze yapılmayacağını, iptal edildiğini açıklamıştı. Fakat bir tane açıklama yaptı. Şimdi bu videoda da bu açıklamanın detaylarından bahsedeceğim ve üniversite öğrencileriyle bağdaştırmaya çalışacağım. Kesinlik yok, sadece kendi yorumlarımı, kendi görüşlerimi bu videoda sizlere aktarıyorum. Şimdi Bakan Selçuk'un yapmış olduğu açıklamada okulda yüz yüze sınav yapılmamış öğrenciler için sadece performans ödevleri geçerli olacak ve not ortalamaları belirlenecek demiş. Öğrencilere karne dağıtımı yapılmayacak diye de eklemiş. Şurası önemli bir detay. Yüz yüze sınavların yapılacağı net tarihi ise Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına ve pandeminin seyrine göre belirlenecek. Yüz yüze sınavların yapılacağı net tarih diyor. Bu ne demek oluyor? Üniversitelerin açılması da buna bağlı olabilir. Çünkü pandeminin seyri ve Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklama bildiğiniz üzere her yere etkileyecek bir açıklama konumunda şu anda düşündüğümüzde. Fakat rağbete kapılmamakta fayda var, rehavete kapılmamakta fayda var. Çünkü bildiğiniz üzere lise okuyan öğrenciler bulundukları şehirlerde lisesini okuyor. Ama üniversite okuyan öğrenciler başka şehirlerde okuduğu için bu biraz tehlike yaratmış oluyor. Devam edelim. İlk ortaokul öğrencilerinin karne notu ders etkinliği katılım puanı üzerinden olacak. Lise öğrencilerimizin birinci dönem notlarını ise ikinci dönem yapacağımız yüz yüze sınavlarla belirleyeceğiz dedi. Burada diyor ki ikinci dönem yapacağımız yüz yüze sınavlarla belirleyeceğiz. Yani ikinci dönem bir ihtimal açılabilir diyor. Bu gelen aşının nasıl etki göstereceğine, pandeminin seviyesinin ne kadar düşeceğine ve Sağlık Bakanlığı'nın, Bilim Kurulu'nun ve gerekli ekiplerin vereceği izne dayalı bir söylenmiş söz. Eğer bunlar olursa da, yani gerekli koşullar, şartlar sağlanırsa da muhtemelen üniversitelerin açılması da gündemde olabilir. Açıklamaya devam edelim. Bu yıl olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Süreç hızla değişiyor. Kararlar uzun değerlendirmeler doğrultusunda alınıyor. Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ve Sağlık Bakanlığımızın değerlendirmeleri doğrultusunda yüz yüze sınav konusunu yeniden ele aldık. Bildiğiniz üzere ilk başta bir rahatlama, yani vakalarda düşüş gözlemlenmişti. Ve buna dayanaraktan kademeli olarak yüz yüze eğitime geçilmişti. Lise düzeyindeki arkadaşlar için konuşuyorum.
Fakat vaka sayıları günden güne yine artış gösterdi. Bir anda tırmandı. İnsanlar tedbirleri bıraktı. Bundan dolayı da yeniden bu uzaktan eğitim sürecine geçmiş bulunduk. Aldığımız kararla ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz karne notlarını bu dönem ders etkinliklerine katılım puanı üzerinden alacak. Lise öğrencilerimizin birinci dönem notlarını ise ikinci dönem yapacağımız yüz yüze sınavlarla belirleyeceğiz demiş. İkinci dönem açmaya niyetliler gibi görünüyor fakat dediğim gibi gerekli tedbirler alınırsa, vaka sayıları düşüşe geçerse, pandemi seviyesinde bir düşüş yaşanırsa, yani gerekli olağanüstü kısıtlamaların alınmasına gerek kalmazsa muhtemelen açılır ve son olarak da siz şu an sağlığınıza ve derslerinize odaklanın. En çok ihtiyacımız olan şey sağlık ve geleceğe dair sizlersiniz demiş. Dün yayınlamış olduğum videoda öğrencilerin neden bu yüz yüze sınavları istemediğini belirtmiştim. Bildiğiniz üzere virüsü taşıyıcılık gündemde olabilirdi. Eğer yüz yüze sınav olsaydı birçok insana temas söz konusu olabilirdi ve öğrenciler de ister istemez bu virüsü evlerine taşımaktan korktuklarını dile getirmişti. Çeşitli eğitim dernekleri de yüz yüze sınavların iptal edilmesi konusunda da açıklamalar yayınlamıştı. Bunun ardından da öğrenciler bir imza kampanyası başlatmıştı ve o imza kampanyasında kısa sürede birçok sayıda imza toplanmıştı. Bütün bunların yanı sıra da online eğitimde mevcut olan bir yetersizlik vardı. Neydi bu yetersizlik? Her öğrencinin evinde internet bağlantısı olmuyordu. Düzgün bir internet bağlantısı mevcut değildi. Çoğu öğrenci kırsalda olduğu için bu kırsal bölgeye internet götürmek büyük bir güçtü. Çoğu kişinin bilgisayarı, telefonu, tableti bulunmuyordu. Rica minnet akrabalarından aldıkları teknolojik aletlerle bu derslere katılım sağlayabiliyorlardı. Ve en önemli detay da şu, bir evde 3 tane öğrenci varsa bu 3 öğrencinin eş zamanlı olarak derslere katılması mümkün değildi. Çünkü her evde 3 tane laptop, 3 tane tablet bulunmuyor. Bunun yanı sıra da bu aletleri edinmek çok zor şu anki ekonomik durumda. Bir tane arkadaşımız mesaj atmış bana, yorum atmış. Ben açılacağını düşünüyorum ikinci dönem üniversitelerin ve okulların diye. Çünkü ekonomi gerçekten çok kötü durumda diye de belirtmiş o yorumda. Ekonomi şu anda kötüye gidiyor mu gitmiyor mu bunun hakkında yorum yapmak istemiyorum. Sizler de takdir edersiniz ki. Ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten üniversitelerin veya okulların açılması demek birçok kişiyi yeniden kalkındırmak demek. Kafe sahipleri, işte yemek işletmecileri, ev yemeği işletmecileri, giyimle uğraşan kişiler, çarşıda işte butik sahibi insanlar vesaire birçok kişiye etkili olacağı benziyor eğer açılırsa. Ama dediğim gibi pandemide bir düşüş yaşanırsa ve bunun yanı sıra da gerekli tedbirler, önlemler alınırsa Ben de açılacağı kanaatindeyim. Videonun sonuna gelirken de sizlerin görüşlerini okuduğum, yani bu konu hakkındaki görüşlerini okuduğum bir tane video hazırladım. O videoya da ulaşabilirsiniz. Muhtemelen bu videodan sonra o videoyu yayınlarım. O videoyu da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir diğer videoya dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.